Kimi rivayetlere göre Cengiz Han 1167 senesinde elinde kan pıhtısı ile birlikte Temuçin isminde dünyaya geldi. O dönem Temuçin ismi demirci manasına gelmekteydi. Cengiz lakabını ise sonradan aldı. Babası Yesigüy Bahadır, Moğolistan'da ün kazanmış Kıyat Tatar boyunun lideriydi. Cengiz Han zorlu bir hayat yaşamıştı. Küçük yaşta babası zehirlenerek öldürüldü ve kabilesi tarafından dışlandı. Sonraları da eski kabilesine esir düştü. Temuçin dağılık halde bulunan Moğol kabilelerini tek bayrak altında topladı. 1215 senesinde Cengiz Han Çin'i himayesi altına aldı ve sonrasında Harzemşahlar ile savaşarak düşmanlarını bozguna uğrattı. Kimi kaynaklara göre Cengiz Han'ın fetihlerinin yaklaşık olarak 40 milyon insanın ölümüne sebep olduğu tahmin edilmektedir. 18 Ağustos 1227'de 60 yaşındayken hayatını kaybeden Cengiz Han'ın neden öldüğü hala bilinmemektedir. İşte bu eli kanlı hükümdar hakkında bilmedikleriniz. Dünyanın %22'si ve 34 milyon kilometre karelik toprak alanıyla tarihin bitişik sınırlarına sahip olmuş en büyük imparatorluğun kurucusu olmuştur. Hareminde binlerce kadın olduğuna ve 20 milyondan fazla insanın onun soyundan geldiğine inanılıyor. 10 yaşındayken üvey kardeşini yemekte çıkan bir kavga sonucunda öldürmüştür. Cengiz Han'ın gönderdiği Perslere giden elçinin başı kesilmesi üzerine Pers nüfusunun yaklaşık %90'ını yok etmiştir. Cengiz Han 13. yüzyılda ilk uluslararası posta sistemini kurmuştur. O dönemler Sovyet Rusya Cengiz Han'ın varlığını hafızalardan silmek için sözlü ve yazılı şekilde Cengiz Han ismini yasaklamıştır. Cengiz Han içinde binlerce mükemmel eser bulunan Bağdat kütüphanelerini yakıp yıkmıştır. Temuçin dünya nüfusunun yaklaşık olarak %11'ini öldürmüştür. Cengiz Han'ın bilinen ilginç kanunları: Su kaynaklarını kirletenler idam edilir, çevreyi kirletenler idam edilir, tüm dinlere saygı gösterilecektir, saygı göstermeyenler idam edilir. Eğer bir yolcu yemek yiyenlerin yanından geçerse diğerleri onu yemeğe çağırmalıdır. Yolcunun yemek yemesine engel olanlar cezalandırılır. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız.